Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte devam ediyoruz oynadığımız oyuna. Şimdi ilk önce çeyrek finalin ikinci maçını oynayacağız. Sonra yarı finale geçeceğiz. Tamam, oynayalım. Yarı finaldeki sonuçlarımız ne olacak bakacağız. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Açılsın oyun. City deplasmanındayız. Bir şey diyeyim mi? Muslera çok değişik gözükmüyor. Tamam, şimdi yeneceğiz zaten. Bence. Şimdi size hedefimizi söyleyeyim. Bilmiyorsunuz. Şimdi sadece ama sadece kalenin içine girerek gol atabiliriz ve bu çok zor olacak. Adamların çok iyi defansı. Tamam, defansı zaten aşıyoruz da kaleci çok iyi mesela. Bir de kaleci kaptan. Bir de offside olabilir. O da olabilir. Ha, o sırada ikinci yarıda da hedefimiz sadece sizin de bildiğiniz gibi sert şut vurmak olacak. Icardi'nin yanına bir arkadaşı gelsin. Şimdi Icardi koşuyor. Pasını verdi. Icardi çok ya biraz hızlı pas atın ya. Of. Hızlı pas atarsanız daha iyi olur. <clears throat> Tamam arkadaşlar, sırada biraz internet sıkıntısı varsa özür dilerim.
Yani benim şeyim. Şimdi Oliveira bakın sert. Oliveira gibi sert ve hızlı. Bakın. Tete verdi. Oliveira pas. Yine pas. Paslaşıyoruz. Icardi bir arkadaşını aradı. Kerem Aktürkoğlu topu almaya çalışıyoruz. Adamlar hata geliyor. Tut adam. Adamsın boy. Tamam Oliveira pas ver. Pas ver Oliveira abi ya. Ake aldı topu. Dalın Ake'ye. Dalın neyin? Ake'yi neden durduramıyorsunuz? İyi Kovacic durdurduk. Hadi be. Hadi yaparız. Kerem Aktürkoğlu ayağından açtı. Çok fazla gitti. Abi hadi ilk yarıyı bitirsin. Hocam ilk yarıyı bitir. Bitir. Seni bir ya. Halan sana bir kayarım. Oliveira, Demirbay, Icardi. Evet ilk yarı bitti. 0-0. Hatırladığınız gibi artık ikinci maç, yani şimdiki de sadece sert şut. Biliyorsunuz zaten. Başladık. Bu fake şut. Bu sert şut tam. Dışarı çıktım. Aslında bilerek yaptım. Neden bilerek yaptım söyleyeyim. Alalım topu. Sert bir müdahaleyle. Alın topu Haaland'dan. Makineden alamadık topu. Yine koşuyoruz. Nelson da alamadı. Oliveira gelsin. Tamam Tete Kovacic'e verdi Haaland. Gol mü olacak abi? Abi atma Kovacic. Kovacic pas atmadı. Öyle kötü. Öyle bir şey oldu. Tamam. Artık şut çekebiliyoruz. Tamam Icardi gidiyor. Icardi. Icardi. Oliveira. Sert şut. Gol. Aa direkt Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu sert şut Anderson. Sert şut, sert şut, sert şut. Faul hocam, faul var. Abi ya. Faul olması gerekiyordu. He, o sırada yine söylüyorum, internet kötü gözüküyorsa özür dilerim. Şimdi Tete Icardi'ye bir internet soruntusu oldu biraz önce. Akı'yı geçtik. Demirbay, Kerem Demirbay sert şut dışarı. Dışarı. Kerem Demirbay dışarı.
Devam ediyoruz. Demirbay yine aldı. Bu sefer Icardi deneyecek. Icardi sert şut. Olmuyor. Sert şut olmuyor. Orta açtım. Kafa golü de olur. Uzaklaştırdılar. Top bizde. Pas. Yine pas. Abdülkerim kendisi gitti. Ona şut çekeyim. Olmadı be. Aha, aldık topu. Ver Abdülkerim. Sert şut. Ya abi ya, Ederson bunu da tutma artık. Bir tanesini tutma. Haaland'ı makine alan uzaklaştırdı. Biz buradan sert şut deniyoruz Mertens'e. Abi ya. Yine pas. Havadan. Abdülkerim Rodri. Sete verdi pasını. Abdülkerim Takçı. Icardi. Çıktı. Sert şut dışarı. Nasıl dışarı? Devam ediyoruz. Yani bitti. Yendik. Şimdi geçtik turu. Kim gelecek? Çok eğlenceli, heyecanlı. O Real, Real. Çeyrek final böyle dedim. Real'de oynayacağız. Real sever Galatasaray. Real Galatasaray sever. Aslında keşke bize Benfica gelse. Ay, Benfica diyorum. Newcastle gelseymiş. Ama gelmedi. Bu bizim kadromuz. Tabii ki de bildiğimiz gibi şey kadrosu daha güzel. Real'in. Real Madrid'in. Ama tabii Ha, gerçek hayatta olsa tabii ki de Real Madrid yener diye düşünüyorum. Ama tabii işte burada biz yeneceğiz. Şimdi ben bir tane bir şey diyeceğim size. Karşımıza çok zor bir takım geldi. O yüzden normal şut kullanabilirim. Aslında normal şut gol olunca direkt gol oluyor. Şimdi hangisinin şey olduğunu bulmam gerek. Plase. Hadi hadi öyle yapalım. Sadece plase atabileyim. Offside nasıl ya? Pas bile vermedik ona ki. Allah Allah. Zıpla. Aferin boy. Boy aferin. Mertens. Mario Emilia Rivera Icardi. Geçiyoruz. O çok güzel bir geçiş. Icardi geçti. Plase, plase, plase. Icardi. Mario Emanuel Rivero Icardi atamadı. Keşke atsaymış. Diyoruz. Hadi al Demir. Bayağı aferin. Icardi. Icardi, Mario Rivero, Mario Emanuel Rivero, bu nasıl isim? Olmadı. Mario Emanuel Rivero Icardi. Hadi tamam, hadi alın alın alın. Abi direkt kötüyüz. Yani 35. dakika oldu. Mertens'e gideceğim. Mertens adamım benim. Atarsın pas. Ya abi baskı var. Baskı var. Baskı var. Aha. Oliveira. Oliveira Plaso ya abi. Alaba baskı yapıyor hocam, baskı. Baskı yapıyorlar. Tamam arkadaşlar, diğer yarıda şut çekebileceğiz istediğimiz gibi. Normal. Çünkü işler kızışıyor.
Dal. Real Madrid sarsacağız. Kapını sarsacağız. Tamam hadi. Gidiyoruz. Hadi be. Oliveira. Abi adam araya giriyor. Nasıl giriyorsa. Ya hocam adam beni itti. Dal Oliveira. Aynen Oliveira. Aynen aynen. Hocam nasıl? Abi ya. Hadi Mertens, Oliveira. Abi son şansımız olabilir. Ya Alaba'nın üstüne koşmuşlar. Abi ne yapıyorsun? Aba. Birinci maç 0-0 bitmesin. Ya çok iyi. Penaltıda da yener bizi. Abi abi. Dal. Kork. Abi atın son şans. 1-1 0-0 gitmesin istemiyorum. Al. Aferin. Abdülkerim. Hadi bu son şans. Alaba. Gıcık Alaba. Abi gol be. Ha işte. Ha işte. Tamam bir gol olsun artık. İstiyorduk. Hakkımızdı. Oh be 80. dakikada attık. Vallahi çok önemli bir goldü bizim için. Çok önemliydi. Bellingham ne yaptı orada? Bellingham Türk takımlarının çok iyi oynadığını görünce Galatasaray'a mi transfer olacak? Ya da Galatasaray'ın rakiplerindeki oyuncular. Gol. Tabii atarız. Kolay. Kolay. Oh be çok kolay. Artık adamlara faul yapmak istiyorum. Maç bitti. Bitmedi mi ya? Nasıl faul var? Ve maç bitti. Maçı yendik.
2-0 Bayern Newcastle 1-1 kalmış. Evet arkadaşlar, videomuzun sonu bu kadardı. Hepinize bay bay.